Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, birazcık Azra ile oynamıştım. Bu arada buradan Salih'e sesleniyorum. Dün seninle çekti. <laughs> Bu kadar. altı tane mi ne kutumuz var. Bugün birazcık kutu açacağız. Kutu biriktirdim. Şöyle biliyorsunuz önceki bölümde emza almıştım. Yani sizin yanınızda almadım. Sizle beraber almadım. Azra <laughs> maça başlamak istiyor. Bir maç atalım. Veya önce kutuları açalım. Evet. Yazalım, kutuları açıyorum. Kutuları açıyorum. Videodayım. Evet, birincisinden başlayalım. Bir saniye, öncelikle bir şeye bakmamız lazım. Çıkma olasılığına. Kutulardan kostüm çıksa ne güzel olur ya. Şöyle bakalım bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Üf ya. Yıldız gücü çıkacak. Aksesuar çıkacak. Veya yıldız gücü çıkacak. Kutulardan bir şey çıkmayacak. Öf Azra. Öf, at şunu ya. Allah Allah. Açıyorum. İlk kutumuzdan bir şey geldi mi? Gelmedi. Tamam. İkinci kutumuz veya önce şunu alalım. Kime verelim? Kime verek? Tike verek. Al tik. Sana verdim al. Sonra parayı alalım. Üç tane daha kutumuz var. beş yüz para. beş yüz para, beş yüz para. Bu mega kutuyu da açacağım. Ama almam lazım ilk önce. iki, bir, sıfır. Bir şey çıkmıyor ya. Bir şey ver bana. <laughs> üç, iki. Ah, bir şey kesin var, aksesuar. Ne dedim? Ayı pençesi.
Ama Nita'ya geldi. Güzel.
Güzel güzel. Bunu açıyorum. Bundan bir şey çıkmayacak. beş. Çıkmadı. Aynen. Çıkmadı ya. Neyse. Azra oyuna girdi herkesin. Ne dedim? Ee, Pem'in yükseltmesi varmış. Bir saniye. Tikim var. altı seviye olacak. Bu da altı seviye olacak. Bu iki seviye olacak. Hmm, Pem'i mi yükseltsem? Pem altı seviye olacak. Aynen ya.
Pem'i yükselteceğim Azra bir dur. Pem'i yükseltiyorum ya. Yükselttim vallahi. İyi. Şimdilik Frank'i mi yükseltsem? Frank'i yükselteyim. Ucuz. Bu yükseltebiliyorum ama param birikmiş. Tiki de yükseltebiliyorsam çok güzel olacak. Yok daha neler, daha bir sürü param var. Tamam güzel. Nita. Bu geldi. Ayı pençesi güzel. Tamam ya, fena değil. Savaş topu mu yaptın? Karakter çıksaydı daha çok sevinirdim ama neyse. Evet arkadaşlar, bir maç atayım. Atalım bir maç. Azra'cıkla birlikte. Salihcik de olsaydı. Of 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 kötü vuruyor. Ulan ah! Tuş takıldı ya. <laughs> Hop selamun aleyküm. Evet El Primocuk, sen kime vuruyorsun? Sen bana vuruyormuş. Buradan bunu anladık. Of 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 of. Aa! Vallahi hiç hiç boşuna bakmayın, engelleyemezdim onu çünkü canım çok azdı, her türlü ölürdüm. Ölmek de istemiyorum yani. Ya bir dur bir dur. Vurma. Ayım ölmüş ya. <laughs> El Primo. Hadi bakayım. Tüh ya. Biliyorsunuz ki yeni şeyle birlikte aa Ezra Ezra A F K kaldı Ezra. Yalnız manyak oynuyoruz ya. <laughs> Gitti tareti çekti. Ya kardeş. Azra A F K değil mi? Aynen. Bot oynuyor. Galiba.
Oo, al işte. Azra olsaydı o topu engellerdi her türlü. Demek ki Azra A F K oldu. Bakayım. Çevrim dışı diyorsa. Kardeş yeni karakter falan gelmedi işte. Baktım tamam. İlla açmamız mı lazım? Son ekranda diyor. Şey kaldı herhalde ya. A F K. Hı, birazcık da düşmüşüz de. Nesye. Aha. Takımdan atıldım. Video yedi dakika olmuş be. Evet arkadaşlar. Bu video kısa oldu. Yani yedi dakika ne kadar kısaysa. Biliyorsunuz ki emza almıştık kostümle. Evet, bu video da buraya kadardı. Buraya kadar. Neden böyle güzel şeylerin sonu olmak zorunda ki? Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Artık ne diyelim? Hoşça kalın.